SamimiMutfak YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir yemek videosuyla, gezi videosuyla ya da deniz kenarı videosuyla ya da bir restoran videosuyla değil, çok çok önemli bir haberi sizlerle paylaşmak ve sizlere teşekkür etmek için buradayım. Şu an ekranda gördüğünüz vatandaş benim. Beni her ne kadar canlı yayınlarda hiç görmeseniz de şu sol taraftaki arkadaşınız ben oluyorum. Ayrıca arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu olan katıl butonunu sizlere bir anlatmak için videomu hazırlıyorum. Bildiğiniz gibi YouTube'da yeni bir özellik geldi ve katıl butonuyla birlikte kendi abonelerinize yeni özellikler sunabiliyorsunuz. Bizim katıl butonumuzda 3 tane seviye belirledik. Gümüş buton, daha doğrusu SamimiMutfak gümüş seviyesi, SamimiMutfak altın ve SamimiMutfak elmas seviyeleri. Öncelikle bu seviyelerden sizlere bir bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gümüş seviyeyi katıl butonuyla katıldığınızda ve kanalı desteklediğinizde gümüş seviyeye özel her ay özel yayınlar, sorularınıza özel ilgilenme süreleri ve sizlerle şahsi olarak ekleyerek ilgilenme söz konusu olacak. Altın butonuyla birlikte kanalımıza destek veren abonelerimizle her ay özel yayınlar, sorularınızla özel ilgilenme, şahsi olarak ekleme ve ilgilenme, önceden izleme, önceden haberdar olma, normal sürelerden ekstra olarak sizlerin sorularına cevap verebilme ve özel tariflerimize erişebilme ihtimaliniz olacak. Elmas özelliğimizde ise altındakilerin tüm hepsini yapabileceksiniz. Ayrıca şirketlerinizin, kendi evinizdeki mutfağınızdaki sorunların, yemek ve aşçılıklarla ilgili problemleri bizlere direkt sorabileceksiniz. Ayrıca elmasla katılan kardeşlerimize ben kendi şahsi numaralarımı, şahsi iletişim adreslerimi vererek onların bütün sorunlarıyla, özellikle mutfak ve aşçılık sorunlarıyla ilgileniyorum. Ayrıca arkadaşlar, yapacağımız etkinliklerde kanalımız çok büyüdü ve büyümeye başladığı için bu etkinliklere doğrudan davet hakkı sahibi olacaklar. Ayrıca kanalda yapılan her çalışmada elmas butonuyla katılan arkadaşlarımızın soru ve görüşleri, düşünceleri göz önüne alınacaktır. Şimdi bu butonlar ne ile ilgili? Arkadaşlar şimdi videolarımızı şöyle açtığımızda, herhangi bir videomuza girdiğimizde videoların alt tarafında bildiğiniz gibi şu sağda abone ol diye yazar. Artık bizim videolarımızda katıl diye de yazacak şurada bir yerde. Katıla tıkladığınızda size 3 tane seviye soracak. Onu da hemen gösteriyorum buradan. Ben şöyle YouTube ayarlarıma bir gireyim. Şuradan para kazanma özelliklerinde bu var arkadaşlar. Size de söyleyelim. Sonra üyelik ayarlarından direkt gösteriyorum. Gördüğünüz gibi SamimiMutfak Gümüş 5 TL'ymiş aylık fiyat. SamimiMutfak Altın 10 TL'ymiş. SamimiMutfak Elmas 15 TL'ymiş.
Bu özellikleri alabiliyorsunuz. Bu özellikleri aldıktan sonra da az önce sizlere söylediğim ekstra özelliklerden kanalımızın faydalanabiliyorsunuz. Tabii burada şunu da söylemek gerekirse katıl butonunun açılmış olması bizim yayınlarımızda ve kanalımızda hiçbir şey değiştirmeyecek. Videolarımız her hafta gelmeye devam edecek, normal videolarımız. Ancak arkadaşlar her hafta mümkün olduğunca bir de katıla özel videolar paylaşılacak ve yani haftada 2 video atılıyorsa bunlardan bir tanesi özel üyelerimiz için olacaktır. Gördüğünüz gibi Samimi Mutfak'ta gezi videolarımız var, Samimi Mutfak'ta yemek videolarımız var, Samimi Mutfak'ta duyuru videolarımız var, içecek videolarımız var. Hatta bildiğiniz gibi Samimi Mutfak'ta gezi videolarımız ve gurme videolarımız bile vardır arkadaşlar. Peki buna neden ihtiyaç duyuyoruz? Neden katıl butonuna ihtiyaç duyuyoruz? 8 tane maddemiz var. Birincisi sizlere daha faydalı olmak için. Yani katıl butonuyla gelen kardeşlerimiz sınırlı sayıda olacağı için sınırlı sayıda kişilerle ben daha özel olarak ilgilenebilirim. Bildiğiniz gibi aşçılık öğretmeni olduğum için yoğun bir yaşantım var ve herkesle tek tek ilgilenemeyebiliyorum. İkincisi paylaşımlarda daha özgür olabilmek için katıl butonuyla katılan kardeşlerimize daha özgür paylaşımlar, diğer insanlarla paylaşmadığımız daha geniş kapsamlı paylaşımlar ve daha geniş kapsamlı yemek tariflerimizi onlarla paylaşabileceğiz. Sorularınıza daha net cevaplar verebilmek için örneğin bizim tantuni videomuza 360 civarı mesaj geldi. Bunların birçoğuna cevap veremedik ama katıl butonuyla gelen kardeşlerimizin tüm soru ve sorunlarına cevap verebiliyoruz. Dördüncüsü daha ilgili bireylere artı faydalar sağlamak için. Bu ne demektir? Bazı kardeşlerimiz 1 dakikada videoyu izleyip gitmek istiyor. Bazıları 2 dakikada izleyip gitmek istiyor. Bazıları ise 10-15 dakika detaylı bir anlatım istiyor. İşte bunları anlayabilmemiz için sizlerin katıl butonuyla sistemimize katılmanız gerekiyor arkadaşlar ki sizleri daha da iyi tanıyabilelim. Beşinci bir maddemiz kanalda sizlere de söz hakkı verebilmek için. Bildiğiniz gibi 15.000 kişinin 15.000'ine de ayrı ayrı arkadaşlar hitap edebilmemiz mümkün değil. Onların her söylediğini yapabilmemiz mümkün değil. Ancak gümüş, altın ve elmas üyelikleri alan ve bizimle direkt iletişime geçen kardeşlerimizin söylediği şeyleri dikkate alacağız. Diğer abonelerimize göre tabii ki onların bizimle iletişimi biraz daha ön planda olabileceği için onların da söylemlerine kanalda yer vermeye çalışacağız. Altıncı konu daha planlı etkinlikler yapabilmek için arkadaşlar 15.000 kişiyle bir faaliyet yapacağınız zaman gerçekten başınıza bir sürü sorunlar gelebiliyor. SamimiMutfak büyük bir aile haline geldi ve bu 15.000 kişiyle bir etkinlik yapmak gerçekten çok zor.
Ancak gümüş, altın ve elmas üyeliklerle gelen kardeşlerimizin düşüncelerini dikkate alarak, onların kafasındaki hayallerini dikkate alarak sizlere daha planlı etkinlikler sunmayı düşünüyoruz ve bütün abonelerimize sunmayı düşünüyoruz. Yedinci bir madde dostluk, adil paylaşım ve kaliteli bir içerik için. Bildiğiniz gibi 15.000 kişi için yayın yaptığımızda yayınlarda küfür edenler olabiliyor ya da yayınlarda kötü söz söyleyenler olabiliyor. Oysa ki kendi abonelik ücretiyle 5-10 TL gibi cüzi ücretlerle aboneliklerini alan kişilerin bu tip şeyler yapmayacağını, küfür gibi kötü şeylerle uğraşmayacağını hayal ediyoruz. Bu sebeple daha adil bir paylaşım, daha dostluk içerisinde bir paylaşımı size sunabilmek adına önemli diye düşünüyorum. Her şeyden önemlisi de kardeşlerim, Samimi Mutfak'ta daha samimi, daha içten ve daha engelsiz paylaşımları sizlerle ulaştırabilmek için katıl butonumuzu açıyoruz. Bundan dolayı hepinize ben çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizler iyi ki varsınız ve iyi ki SamimiMutfak ailemize destek veriyorsunuz. Bir başka videoda ve bir başka güzel videoda, haberde görüşmek üzere. Her zaman söylediğimiz gibi SamimiMutfak izlemeye devam edin. Evinizde imparatorluğunuzu siz ilan edin. 20.000 abonede ve 50.000 abonede sürpriz gelişmelerle sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bu videomuzun altına yazacağınız soru ve sorunlarınız için sizlere özel bir video hazırlayacağım. Bunun da duyurusunu yapıyorum. Bu videonun altına sorularınızı rahatlıkla yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, huzurla ve mutlulukla kalın. İyi ki varsınız dostlar. Hadi eyvallah.